Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekemedik. Ee, hemen size e, bir elime uzaktan kumanda geçti. Bir arkadaşın uzaktan kumandası arıza yapmış. Çalışmıyor diyor. Ee, iki tane pil aldırdım. Yeni. Önce pillerini deneyeceğiz. Yeni pil aldırdım. Şöyle iki tane Varta pil taktım pilleri yerine. Size doğru çeviriyorum ve buraya bastığımda herhangi bir ışık yanıyor mu şurada? Yanmıyor. Ee, bir arıza var. Hızlı bir şekilde söküp arızayı tespit etmemiz gerekiyor. Elimizde de pek imkan yok şu anda. Ee, bakalım arıza nerede, onu bulmaya çalışacağız. Hemen bu tarz ürünlerde herhangi bir yerden giriş yapın. Şöyle, tabi elinizde malzemeniz varsa bu tarz yerleri sökmek için daha iyi olur ama biz şu an bir tornavidayla bu işi yapmaya çalışacağız. Evet, şöyle söktüm, ayırdım. İlk bakacağınız yer bu tuşların şu yüzeyi temiz mi diye bakıyorsunuz. Temiz değilse kolonyayla e, bir peçeteyle burayı temizliyorsunuz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Temiz. Hemen bakıyoruz. E, şöyle yaklaştırayım. Şimdi şu lehimlere bakacaksınız. Herhangi bir lehim çatlağı, atığı var mı diye. Bunlarda da herhangi bir şey göremedim. Şöyle bakıyorum. Bakın sağlam. Bunlar da sağlam. Genelde bu e, sarıda sıkıntı çıkıyor. Sarı parçada. O kondansatör kısmında. Bakın herhangi bir bunda da bir sıkıntı görünmüyor. Ama bu lehimleri tazeleyeceğim bu arada. Gelelim şu uca. Dokunduğunuzda bakın. Bu arada da kopuk yoksa dokunduğunuzda bakın burada bir sıkıntı göründü. Şimdi yaklaştırıyorum. Bakın şurada bir kopukluk tespit ettim. L E D'in bacağının biri kopmuş. Buraya bir lehim atacağız. Hemen e, düzelecektir. Hemen şöyle altına bir parça koyalım. Dur dur. Evet, altına bir kağıt koyup hemen basit bir lehimleme işlemi yapacağız. Her zaman e, şu anda pasta elimizde yok. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı e, tornavidamızın ucuyla temizlemeye çalışıyorum. Şuradaki diğer yerleri de lehimleyeceğim arkadaşlar. Bunları da elimize almışken lehimleyeceğiz ama ben size kırık yeri gösterip orayı lehimlemek istiyorum. Hemen şöyle ucuz bir havyayla hafif burayı ısıtacağız. İnşallah havya iş yapar.
Havaya da pek iş yapmayacak gibi. Evet. Bunun lehimi tamam arkadaşlar. Evet, şu an tamam. Biraz lehim kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, fırsat bu. Hemen buradakileri de birer şöyle e, lehim tazelemesi yapalım. Evet. Diğer bacaklara da bakıyorum. Buralarda da hafif bir evet. Lehim tazeleme işlemlerini yaptım. Ee, bu ledi de lehimledim. Hemen yerine yerleştiriyorum şu şekilde. Denememiz gerekiyor. Bu arada şunu da düzeltelim. Şu biraz sıkıntılı. Evet. Şöyle dikkat edin. Şu anda tekrar test ediyoruz. <clears throat> Canlı canlı yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Belki de olmadı. Bilmiyorsunuz yani. Ve belki de arıza başka yerde ama testimizi yapıyoruz şu anda. Herhalde çalışmadı. Bir daha bakalım. Evet, çalışıyor. Gördünüz. Işık vermeye başladı. Kameramız tam nerede? Şöyle yapalım, karanlık yapalım biraz. Evet. Bu arada e, bu kumandaların testi de bu şekilde yapılıyor. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Takip edin. E, kış geldi, artık yeni videolar sizlerin ekranlarınıza sunulacak. Hoşçakalın.